Sayın Mert Kılınç. <laughs> 99 doğumlu. Kaçıncı sınıfta?
Altıma sıçtım.
İcraata başladığın saati
Sen yaparsın. En son ben saldım arkadaşlar dersteyken.
dedin, tutabilirim dedin. Ne verdiyse çıktı gitti yani.
Bütün bağırsağı boşalttık arkadaşlar. Dalak böbrek ne varsa çıkarttık. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere anımı anlatacağım ikinci sınıftayken.
Tatlı bir anı olsa gerek. Sayın Mert Kılınç.
Birazdan anlatınca görürsünüz. <laughs> Evet arkadaşlar. Sene 2002.
<laughs> 2002 mi?
Ay 2007. 2002'de <laughs> ben ya aynen.
99 doğumlu değil misin sen? He.
Kaç? 4 3 yaşında oluyorum bak hele.
2002'de hala hazırda sıçıyor zaten altına.
<laughs>
<laughs> Tamam, devam et.
Evet arkadaşlar, sene 2007. Nem oldu?
Okuldasın herhalde.
Okuldayım. Altıma sıçtım.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız.
Kaçıncı sınıftasın?
Altıma sıçtım. İkinci sınıftayken altıma sıçıyorum arkadaşlar. Şimdi
Hangi dersteydiniz?
dersi hatırlamıyorum.
Yani tam
Ya zaten şeydir.
icraata başladığın saati ve dersi merak ediyorum.
İcra okul yani okul çıkışına 3 ders falan kala yani.
Saat kaç gibi başladın?
Yani bayağı bir sıkıntılı.
Toplam 6 ders oluyordu herhalde.
6 ders falan, 3 ders falan vardı sanırsam. 2 ders ya da 3 ders. Şimdi şöyle, aynen 2 saat falan var yani.
Tamam, daha çıkmana 2-3 saat var. Evet.
Şimdi ben okuldayım. Çıktım gittim tuvalete gidiyorum yani. Tuvalete bir gireyim dedim. Lan biliyorsunuz okul tuvaletlerinde yani.
Bu arada arkadaşlar aynı okuldan mezun olduk. Yani o tuvaletin ne kadar pis olduğunu ben de bilirim.
Aynen. Ya genel olarak zaten pis tuvaletler.
Yani tabi altına sıçmış olmasını haklı bulmuyorum ama bu da bir tercih meselesi.
Şimdi okul tuvaletine girdim. Şimdi lan duvarda bokla yazı yazmışlar arkadaş. <laughs> Yani sen onu neden yaparsın?
Yani
Tavana bakıyorum, tavanda ayak izi var. Yani nasıl becerdiniz bunu?
ayak izi.
<laughs> Büyük ihtimal 3-4 kişi kaldırıyor. <laughs> Amacı da yok yani.
Öteki türlü tavanda yürüyen biri var.
Yani uzaylı.
Aman Allah'ım, Dominik'te neler oluyor?
Sonra kapıyı araladım, şöyle bir baktım. Adam sanat eseri yaratmış. <laughs>
<laughs> Su döksen gitmez diyor ne?
Yani su dök daha güzelleşiyor yani.
<laughs>
Sonra çıktım, tuttum yani.
Tutacağım dedin.
Yani aklıma koydum, ben buraya yapmayacağım dedim.
Tut.
Çıkamıyorum da okuldan, güvenlik var. Güvenlik asla bırakmıyor. Küçüksün, bırakmıyor yani. Okul çıkışında anneler babalar geliyor, alıyor götürüyor. İkinci sınıfsın.
Yani bir nevi Silivri cezaevi.
<laughs> F tipi kapalı cezaevi.
He.
<laughs> Her neyse işte en son ben saldım arkadaşlar dersteyken.
Ama bir dakika, bir dakika kardeşim. Sen tuttun. Dedin ki ben bunu tutarım arkadaş. Daha 3 ders var. Sen dedin ki sınıfa gideyim. Oturayım. Oturunca belki farklı hissederim.
Belki gider geri gelmez.
Gider dedin, tutabilirim dedin. Hangi derstesiniz hatırlayabiliyor musun onu?
Ya bizim 2007
Sene 2007. Evet. Hangi ders?
bizim normal sınıf öğretmenimiz, sınıf öğretmeni giriyor aynen.
Yani ders dediğin sınıf öğretmeni giriyor her derse. Evet.
İkinci sınıfsın, hayat bilgisi falan o şeyler var. Hepsine aynı hoca giriyor.
Ben de öyle bir sorayım ki adam sanki lisede sıçmış altına.
<laughs>
<laughs>
Her neyse işte ben sınıfa girdim işte. Yani bırakma derecesine geldim ders.
Ama ucunda duruyor.
Ucunda duruyor, U dönüşü yapıyor. Ben zorluyorum yani. Çıkma diyorum <laughs> yani. Her neyse oturduk işte biz sıralara, herkes geldi işte, hoca girdi falan filan. Ben sıkıyorum yani, kilitlenmişim.
Evet.
<laughs> Ders dinlemiyorum yani, hiç alakam yok. Kilitlenmişim yani, bırakmamaya çalışıyorum ben. Sonra artık olan oldu.
Şey gibi çıktı mı diyorsun yani bu hani bir tane bir oyun vardı ya. 6 tane delik var. Arada bir sincapın kafası çıkar, oraya vurmaya çalışayım.
Aynen o şekil. Pırttı oradan böyle. Sonra Allah ne verdiyse bıraktım.
Allah ne verdiyse çıktı gitti yani.
<laughs> Bütün bağırsağı boşalttık arkadaşlar. Dalak böbrek ne varsa çıkarttık.
Allah'tan osurmamışsın kardeş. Sıçtığın belli olmamış.
Şimdi oraya geliyorum. <laughs>
Yani sıçarsın nasıl anlamazlar. Bana daha önce anlattı arkadaşlar. Kimsenin daha haberi yok. İlk defa sizlerle paylaşıyor bu olayı.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Bu arada cesaretinden dolayı seni tebrik ediyorum kardeşim.
şöyle kameraya.
Evet.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Yani bu paylaşılması zor bir anı.
Beni tebrik ettiğin için.
Altıma sıçtım diyorsun.
Özgüvenim, kendimizle barışık bir insan olduğumuz için.
Ya kardeşim benim. Çok haklı bir olay bu. Seni tebrik ediyorum.
Yani ülkede tuvaletler o kadar pis ki. Cidden yani girince hayata küsüyor insan.
Arkadaşlar,
Sarılık oluyor yani.
adaletsiz olduğu bir konuyu söyleyeceğim okulun. Lütfen. Kızlar tuvaleti neden okulun içinde, erkekler tuvaleti neden dışarıda? Yağmurda, soğukta. Bir de tuvalet bok gibi, bok götürüyor.
Hiç ilgi alaka.
Lanet olsun. Evet, Sayın Mert Kılınç.
Sakinleştin mi?
Evet, buyurun.
Şimdi ben artık en son bıraktım, saldım yani. Sonra
Kimse duymadı. Kimse ayıkmadı.
Duymuyorlar da bir koku yükseliyor sınıfta.
<laughs>
<laughs> Şimdi yanımda oturan arkadaşım, önümde iki kişi, arkada iki kişi, yanda yine oturan herkes, yani kalabalık bir sınıf, 40 kişi falan.
Ama bak ustalığa bakar mısınız? Adam sıçrıyor, sıçratmıyor. Bak kimse anlamamış. Adamsın.
En son işte millet konuşmaya başladı çocuklar. Lan koku geliyor, bu koku ne? Lan sağıma dönüyorum, koku var diyorlar. Ben de diyorum evet kardeş biri sıçmış mı? <laughs>
<laughs>
Lan oğlum kim osurdu söyleyin falan diyorum ben de. <laughs> İşte muhabbet ediyoruz orada. Millet harbi
Buradan o ilkokul arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? O hala bilmiyorlar. O bok kokusu nereden geldi? Nereye gitti?
yani buradan özür diliyorum herkesten.
<laughs>
<laughs> Cidden kötü bir koku yayılmış olabilir o gün.
Sıçmışın daha ne olsun?
Sıçtık yani aynen.
Ya, evet.
Başka bir şey olamaz bunun.
Yani esprisine derler ya, sıçtın.
Yani ben de öyle bir sıçmışım ki kalıp gibi. Götümde yapışmış böyle.
Allah'tan ishal delmişsin.
İshal olsaydım iş başka renk. Paçadan akardı giderdi yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Lafını balla kesiyorum.
Evet, estağfurullah.
Bir gün çıktık teneffüse ve kapının girişinde biri dinliyor. Yanında da öğretmen. Lan dedim ne oluyor? Yanına da kimse yaklaşmıyor. Çocuk arkasını bir döndü. Bak onu diyeceğim, sen şanslıymışsın. Şimdi kardeş çocuk bir sıçmış. Allah muhafaza. Yani rüyalarıma gelecekti.
Paçadan akıyor.
Yani akmıyor da katı da değil yani orada duruyor yani. Sıçmış.
Allah Allah.
Yani kumaştan geçmiş ama gitmemiş. Orada duruyor, ben buradayım diyor.
Aynen benimki de o şey. Kalıp gibi kaldı böyle götte.
Ama bununki pantoldan dışarı çıkmış.
Belli mi oluyor? Oo.
Yani kardeş.
Süzgeç gibi. Süzgeç misali aynen.
Süzgeç gibi çıkmış orada durmuyor. Yani ne derler? Havucun suyunu sıkarsın posası kalır ya.
Posası kalır aynen.
Ama bir cıvık olduğu da belli.
Aynen öyle.
Midem bulandı ya, lanet olsun. Buyurun Sayın Mert Kılınç.
Teşekkür ediyorum Sayın Murat Kılıç.
En son arkadaşlarından dedin ki
İşte konuştuk falan işte kim lan koku geliyor işte lan dedim kim biri sıçmış oğlum bu sınıfta dedim falan filan işte osurmuş.
ne? İlk atak yapan da sensin.
Yani konuşuyorlar ben de şey yapıyorum yani işte bu olan kim osurdu falan filan üstümden atmaya çalışıyorum.
He.
Ama belli de etmiyorum, ayağa falan kalkmıyorum, teneffüslerde oturuyorum böyle.
Bir mücadele içindesin.
Mücadele içindeyim yani. Ondan sonra işte en son bitti ders.
Senin amacın yaptığın heykelin kurumasını beklemek.
Kuruma değil de bir an önce eve atayım diyorum ben kendime.
Bacaktan akmasın.
Yani sınıftan bir kalkarsam kalktığım zaman bir kere kalkayım diyorum.
Ama şimdi Bunu taze yaptığın zaman ilk ayağa kalksan paçadan bir akma olur diye düşünüyorum.
Bir kaymış olabilir belki.
Kayar yani.
Hafif bir kaymış olabilir şu an.
O yüzden oturdun da çıkışa kadar kurumasını bekledin. Beton gibi olduktan sonra da eve kalktın geldin. Doğru mudur?
Aynen öyle. Biraz bekledim çünkü.
No. Eve geldin. Annemize ne dedin?
Şimdi herkes çıktı gitti. Ben de kalktım işte. En son eve doğru gidiyordum. Ama nasıl gidiyorum?
Nasıl gidiyorsun? Yani
Yani yengeç gibi gidiyorum.
yengeç gibi, evet.
<laughs> Sakin sakin gidiyorum. Aman diyeyim yani düşer müşer.
Düşer müşer. Biri takılır düşer.
Yok paçadan akar. Paça bu sefer sıkıntı. Ayakkabıya bulaşır. Oradan yola mola düşer. Sıkıntı. Sonra işte eve geldim.
Evdeki otoriten de sarsılacak şimdi.
Aynen.
Öğrenecekler. Çünkü ikinci sınıfa gidiyorsun. Kim yıkayacak onu?
Aynen öyle.
Sen mi ben mi?
Eve girdim arkadaşlar. Anneme hiçbir şey demedim ilk başta. Sonra ayakkabıyı çıkarttım.
Evde de taşıyor bak.
Sonra
Betonu evde de taşıyor. Dur bakayım.
<laughs> annem dedi, o ne dedi, sen ne oldu sana dedi. Şöyle bir görmüş arkadan yürüyüşümden yani duruşumdan falan. Ne oldu dedi sana dedi. Dedim anne, oğlun artık eskisi kadar masum değil.
<laughs>
<laughs> Altına sıçtı oğlum dedim. <laughs> Sonra işte arkadaşlar soyunduk moyunduk.
Ha.
Anne göte iki şaplak çekti. İkinci sınıfsın. Sen bir daha sen misin sıçan falan filan, bir daha sıçma falan dedi. Sonra güzel bir banyo, güzel kıyafetler giydik. O gün bugündür dışarıda sıçmaya tövbe ettim. <laughs>
Yani evden çıkmadan arkadaşlara tavsiyen çıkmadan boşaltın.
Evden aynen arkadaşlar, evden çıkmadan bütün dalağı böbre ne varsa salın gitsin. Salın gitsin arkadaşlar.
Dışarıda da çok yemeyin.
Dışarıda asla. Çok yemeyin.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Kızlar tuvaletine gitseydin olabilirdi.
Kızlar tuvaletine gitseydim daha kötü olurdu.
Ha.
Otoritem daha çok sarsılırdı. Okulda da sarsılırdı. <laughs>
Öğretmenler tuvaleti olabilirdi.
Öğretmenler
Yani ben haylaz bir öğrenciydim yani hiç. Ben kural çiğnemeyi severim.
Senin öyle yapmışlığın olabilir abi belki. Öğretmenler tuvaletine girmişliğim var. Ben sanki bir iki kere girdim. 7. sınıfta falan.
Böyle tam böyle 7-8'e gelince böyle asileşiyorsun. O oluyor. Bugün bir şey gördüm. Onu da bir sana paylaşayım. Sosyal medyada köpeğin biri kaldırımın üstüne affedersiniz sıçtı.
Evet.
Sıçtı kardeş böyle ıkını ıkını. İki seferde kalıp halinde bıraktı, tamam mı? Ondan sonra aradan biraz zaman geçiyor. Dayının biri elinde poşetle, göbekli bir dayı.
Yürüyerek geliyor kaldırımın kenarına. Kardeş sanki öğretlemişsin gibi tam böyle lokasyonun üstüne bir basarsa bu dayı.
Of.
Ayağı bir kaydı kardeş.
Hayattan korktuğum şey ne biliyor musun?
Dayının düşmesi normal bir düşme değil. Düşüyor, düşüyor.
Düştü.
Ayağı kaydı, muza basmış gibi kaydı.
Oo.
Düşüyor. Ondan sonra yerde yuvarlanıyor, sanki kötü bir aktörlük yapar gibi yuvarlanmaya devam ediyor filan. Sonra dayı bir bakıyor ki bok.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir anımdı. Bu anının bende yeri farklıdır. Cidden unutamam yani. Güzel bir komik bir anı yani. Dramatik bir anı. Herkese
Ben bir sanatçıyım da Mert Kılınç.
<laughs> dış ses konuştu. <laughs> Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Sağlıcakla kalın. İyi günler.
İyi günler arkadaşlar. Herkese sevgilerimi iletiyor. Esenlikle kalmanızı diliyorum.
Elim havada kaldı. <laughs>
Eliniz havada mı kaldı Sayın Mert Kılınç? Elveda!